Bir haksıza ikbal için el bağlayanın, erkek geçinen kanca bel bağlayanın, elbette ki sersem kafasından zoru var, her kelbaşa saçtır diye tel bağlayanın. Cümle mevsimlerle gönlüm hepsinin bir hazzı var. Hiçbirinden vazgeçilmez, kar da güzel gül kadar. Kar bahardan, gül hazandan hiç şikayet etmedi. Ben nasıl senden şikayet eylerim bir gün nigar? Toprak konuşuyor. Çok eskidir yaşım. Şu akıp giden çağlar benim arkadaşım. Ben her bakılan yerde dincim. Sizi mutlu görmektir en büyük sevincim. Ben anayım ana, yavrularım iyi bakın bana. Ben ölürsem sonra siz aç kalırsınız. Bana bir verirseniz 100.000 alırsınız. Kendim için bir şey istemem sizden, dertliyim hepinizden. Nedense beni görürsünüz hor, size analık etmek zor, hem çok zor. Dağlar denizler bile bana derler ki, ana sen başımızın tacısın, Tanrı sana acısın. Ya siz neden acımazsınız benim sevgili yavrularım? Bir gün bana elleriniz boş geleceksiniz korkarım. Vakit varken dönünüz sevgili çocuklarım. Hey gidi günler hey, ne ağa kaldı ne de bey. Ben nice hanlar gördüm, nice hakanlar. Hani nerede onlar, o yüksekten bakanlar? Şimdi hepsi de hiçbir şeyden habersiz, körpe birer yavru gibi yine benim kucağımda uyuyorlar. Bir gün bana elleriniz boş geleceksiniz korkarım. Vakit varken dönünüz sevgili çocuklarım. Dem bu dem, saat bu saat, geçmez ele bir daha kaybolan fırsat. Var sizin de baharınız, kışınız, gece gündüz demeden, durmadan çalışınız.
Sesler gelir uzaklardan, dum, dum, dum. Bağırmak istersiniz, bağıramazsınız. Ananız aklınıza gelir, çağıramazsınız. Dudaklarınız aralanır, gülmek istersiniz. O acı tebessüm de uçup gitmiştir. Ve sonra ne korku kalır, ne de sizden bir eser. Böylece üzerimde ömürler gelir geçer. Ben anayım ana, yavrularım iyi bakın bana. Görmek istiyorsanız karanlıklara bakın. İçmem diyemem çünkü içersem coşarım. Sevmem diyemem çünkü seversem yaşarım. Doktor bile hem mey içip hem seviyor. Ben doktora uydum, men edermiş şaşarım. Geldim, bitirdim yalancı dünya yolunu, gurbetten sılaya sürünüp geldim. Bağışla Allah'ım aciz kulunu, günaha sevaba bürünüp geldim. Ayak izleri, şu çileli yollarda nice ayak izi var. Kimisinin dili var, kimisinin gözü var. O yorgun ayakların bıraktığı izlerde ağlayan, gülümseyen insanların yüzü var. Hasta kalbim, hastalandın yoksa üzmezdin beni. Her zaman minnetle yad ettim seni. Hasta kalbim, hiç ihanet etmedin. Yolculuk var, sen de açtın yelkeni. Sallanmaktayız. Bir vefasız ömrü kullanmaktayız. Yelken açmış, ufka yollanmaktayız. Seyrederken köhne bir kalyon gibi dalgalar vurdukça sallanmaktayız. Dünya, birçoklarının aklını almış dünya. İnsanları gafletlere salmış dünya. Bir gün bitecektir bu ömür hey gafil. İbretle düşün bir, kime kalmış bu dünya?
Olamaz. Hiç kimse tekebbür ile ekber olamaz. Enver adı almakla da enver olamaz. Mahviyete sahip kişidir ehli kemal. Herkeste tevazu gibi cevher olamaz. Olur. Kalmaz o bahar neşesi yavrum, güz olur. Yaprak sararır sonra düşer göz göz olur. Pek fazla gönül vermeye değmez bu hayat. Dünya bile bir gün yıkılır dümdüz olur. Var. Aşkın bana her gün nice ilhamları var. Hissin bile olgunları var, hamları var. Gönlümde bahar günlerinin neşeleri, ruhumda hazan mevsiminin gamları var. Geçti dilşad olduğun günler sazım, şimdi naşad ol gönül inler sazım. Eskimiş defterde kalmış şarkıyı, söylesen çalsan da kim dinler sazım?